Ben doğruyu söylemek gerekirse inanılmazım. Çok güzelim. Dehşet muhteşemim. Fazla başarılıyım. Öte yetenekliyim. Çok ama çok değerliyim. Bildiğin ukalayım. Ziyadesiyle kibirliyim. Patlarcasına özgüvenliyim. Üst derecede karizmatiyim. Birazcık narsistim. Bir de her şeyi en iyi ben bilirim. Ben doğuştan böyleyim. Biliyorum, bir insanın bu kadar muhteşem olması çılgınca bir şey. Aklıma geldikçe sık sık Tanrı'ya beni böyle yarattığı için, bütün bu özellikleri benim vücudumda harmanlayıp topladığı için şükrediyorum. Diğer insanlara sadece ve sadece acıyabiliyorum. Ben tahmin edebileceğin gibi kendimi çılgıncasına beğenirim. Her sabah uyandıktan sonra aynanın karşısına geçerim. Kendime uzunca bakarım ve ben kendi kendime kendime bakarken adeta kendimden büyülenirim. Kendimle ilgili bir öz eleştiride bulunmam gerekirse, yani kötü özelliklerimden bahsetmem gerekirse, hiç yok. Benim her zaman hiçbir konuda haksız olmadığıma inancım o kadar tam ki karşımdaki insan da benim bu inancımı görünce bir kenara çekilir. Her zaman bana hak verir. Benim bu hayatta üç sloganım var. Bir, ben bilirim. İki, ben bilirim. Üç, ben bilirim. Bazıları benim bu kadar bilmiş bir insan olduğum için beni sevmiyormuş. Ben onlara kısaca zavallılar diyorum. Üstlerinde durmuyorum. Ben daha çok o loserların üstünden ezip geçmeyi tercih ediyorum. Bazıları ise benim bu kadar ukala bir insan olduğum için adeta bana hayran oluyormuş. Ben onlara da kısaca zavallılar diyorum. Ve altlarından geçip üstlerinden çıkıyorum. Çünkü ben insan ayırmıyorum. Benim özgüvenim her konuda o kadar tavandır ki konuyla ilgili ahkam kesmem için benim o konuyu bilmeme bile gerek yoktur. Herhangi bir konu açılınca ben o konuyla ilgili o kadar güzel, o kadar nokta atışlı ve o kadar özgün konuşurum ki herkes bu kadının güveni elbet bir yerinden geliyor diye düşünür ve benim bilmişliğim karşısında kendisine ve bilgisine olan güvenini kaybeder. Kendime olan güvenimi tavanda tutmak için adeta bana yatırım yaparım. Her gün ama her gün ihmal etmeksizin düzenli olarak kendisini yetersiz, kötü veya çirkin hisseden bir kişinin karşısında üstünlük taslarım. Ben böylece benliğimi up ve aktif tutarım.
Ben açıkçası senin yerinde olsaydım benim gibi yapardım. Ben benim yerimde olsaydım benim gibi yapardım. Ben zaten benim gibi yapıyorum. Sana da benim gibi benmerkezci olmayı öneriyorum. Ne muhteşem ki ben benim.